Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yanımda Mirza ile Brawl Stars oynayacağız. Mirza, bir şey diyecek misin?
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mirza Kadir. Benimle abim var yanımda.
<laughs> Hemen oynayalım arkadaşlar. Bir de size bir sürprizim var arkadaşlar. Yeni bir iki tane yeni karakterler geldi. <laughs>
Karakter
Şey, Mirza da söylüyor. Hemen karşınıza çıkacak.
Kar.
Ve arkadaşlar Mortis.
Mortis.
Mortis, Mirza çak, Mortis geldi. Çak Mirza.
Martin.
Çaktı arkadaşlar. Mortis geldi. Bir de arkadaşlar Daryl'ı çıkarttım. Gelin arkadaşlar biraz Mortis'le oynayalım. Ondan sonra şu kutuyu açacağız. Taktikte. Mirza gel biraz oynayalım hadi.
Oynayalım.
Mirza kazanır mıyım?
Kazanır.
Mirza'dan da desteğimizi aldık arkadaşlar. Kazanırsın diyor. Hop şöyle. Arkadaşlar like basmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız o oyunu da oynayacağım yanımızdaki. Ondan sonra başka bir oyun daha yükleyeceğim.
Onina.
Ben önceden çok geçmiştim bu oyunu biliyorum.
Oy.
Aldım. Hop kesecek beni. Kesecek. Kesecek, kaçmam lazım. Kesebilir. Oo. Hop ben şunları alayım da arkadaşlar ne olur. Lan. Lan yanıma yaklaşma bak. Verim. Arkadaşlar görüyorsunuz Mortis'imiz de çok güzel Mirza değil mi? Çok güzel değil mi?
Ay. Lan.
Hemen hop seni kestim.
Aa,
Burada biri daha var. Hop seni de keseyim.
Aa,
Bak onun canını azalttık Mirza. Şimdi onu keseceğiz. Dur lan buraya. Keseyim de seni gör. Gel.
Allah ok met asala vurdu.
Öldük. Evet. Öldürdük. Birkaç oyun daha atalım arkadaşlar Mortis'te.
Bak.
Ya Daryl'ı atalım. Daryl'ı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yine de atayım. Ay Mortis değil. Daryl.
Arkadaşlar ya hala üzülüyorum. Eski hesabım silindiydi. 6000 kupalık. Ama bu hesap da güzel arkadaşlar. Bir Mortis ve Sprout çıkarttık. Mirza da oyuncaklarıyla oynuyor arkadaşlar. Mirza arkadaşlar 100 beğeni atsın mı?
Atsın.
Arkadaşlar Mirza'yı duruyorsunuz. Atın. Lütfen atın. Sizin için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Mahmut'ta da videolar gelebilir arkadaşlar. Hop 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 hop.
Al arkadaş.
Hop ben geldim. Kaçamazsın benden. Ama Brock ne haber lan? Ne şerefsiz adamsın sen. Benim yemlerimi çalıyorlar.
Yok.
Mirza öbür tarafta oyna.
Arkadaş. Ne?
Mirza sen şurada oyna. Arkadaşlar rahatsız etme arkadaşları. Tamam mı? Vay. Ulan nereye kadar uçtum?
Hak.
Bibi bibi bibi. Uykuyla oynuyoruz arkadaşlar. Evet, da bu maç attık. Neyse şimdi arkadaşlar hemen şuradan girelim, taktiğimizi yapalım. Taktik. Lan oğlum ne turtacı barley, turtacı barley yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir totem yapalım. Landi yazalım, gir diyelim. Yerine Landi yazalım, bir daha gir diyelim. 2 oldu. Şimdi çıkarttık Landi bir daha gir diyelim.
Arkadaşlar merhaba.
Landi yazalım. 2, 3, 4 kere oldu değil mi arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mila Kardeş.
Şimdi 10 kere lan yazacak. 5
5, 6,
6 7
7,
8 9 ve evet yazdık onu. Hemen çıkalım. Bir de şuradan kutumuzu açalım. Mega kutudan geldi arkadaşlar böyle yaza yaza. Şeyde. Geliyor mu? Gelmiyor. Ya 45 yazınca nasıl gelmez ya?
Ha arkadaşlar şunu yükseltivelim ya. Allah'ım. Doymuyorlar arkadaşlar, dolmuyorlar. Abi de var. Sonra Mortis ve hepsini yeniden deneyelim. Biraz uzun olsun arkadaşlar ya, çok kısa. Her yerden deneyiverelim arkadaşlar. Görün. Arkadaşlar. Bu aralar şanslıyım. Eski hesabım affedersiniz çok kötüydü. Bir görsen ama bana niye sıkıyorsun ama bana sıkma. Albay. Albaycığım. Sen kızlara sıktığın için seni döveceğim. Neyse arkadaşlar bir yenildik. Tamam, şimdi sırada ne varmış? Mortis. Hangisi arkadaşlar? Mortis mi yoksa Fırt Çapkalı mı? Ben Fırt Çapkalıyı tercih ediyorum. Çünkü daha iyi. Aslında aralarında hiç fark yok. Aynı şeydeler. İkisi de aynı şeyde. Söyleyemem arkadaşlar be. Aynı canda. Oğlum ne biçim buk bu? Görüyorsunuz mu arkadaşlar hiç hareket etmeden? Sıkma bana ama sıkma. Bak gelirsem yanına döverim. Benden korkma. Neyse. Mortis'im. Eksi yiyorum. Neyse. Gel lan Sprout. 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 Stop. Stop. Sprout hemen gel. Sık şunu. Sık şunu Sprout. Hı?
Bana.
<laughs> Ben öyle duruyorum ama ölecek şimdi arkadaşlar. Nasıl? Hareket hızı çok hızlı arkadaşlar. Hep öldüreceğim ama ben onu. Öl. Öl. Elimle oyun oynarsam böyle olur. Aa, kutu düşmüş oraya. Alayım gideyim hemen. Hemen koş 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 koş. Hiç. Neredesin? Hop. Ha, oraya kilitledim seni. Vay pezevenk, onu da alıyorum ben. Şuraya görüyor musun? Hadi. Birinci olmak istiyorum. Lan niye oraya attın? İkinci olduk. İkinci olduk arkadaşlar ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Görüyorsunuz bir falan çıkarttık. Şu nerede bir o oradaymış. Mortis buradaymış. Mortis Edgar'dan önce değilmiş. Edgar'dan güçlü müdür acaba? Sprout da bayağı bir ilerideymiş. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar belki kulüp kurabilirim. Kulübe gelebilirsiniz. Aa, şuradan bir kulübe katılak mı ya? Aa, katıldık bir tane. Skalas nasılsınız yazmış biri. Merhaba yazalım. Merhaba. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Bana abone olup like atmayı unutmayın. Mirza! Abone olup like at. Abone olup like atsın mı?
Abone atsın.
Atsın diyorlar da arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.
Yetiş.